Eşime aldığım hediyeler bir grafik tasarımcı olarak. Bazıları kendi yaptığım şeyler. Öncelikle bu bardakla başlamak istiyorum. Bu bizim 5 sene önceki halimiz. Ben toprak bükücü olmak isteyen biriyim. <laughs> O yüzden kendimi böyle bir toprak bükücü olarak çizdim. Toprak bükücü kıyafetlerinden araştırdım. Şöyle bir toprak bükücü simgesiyle kolye çizdim kendime. Eşim de ateş bükücü olmak istiyordu. Ateş bükücü kıyafeti giydirip böyle eline ateş simgesi koydum. Ama baskı yaptırdığım şirketin şuraları keseceğini bilmiyordum. O biraz üzücü oldu. Bu resmi telefonda çizmiştim. Ve tam şurada bir Japon haiku şiiri var. Bunu eşim bana yazmıştı. Gökkuşağı birden belirdi, sanki sen buradaymışsın gibi yazıyor. İkinci olarak bu dergi. Bence hediyelerin arasında en iyisi bu. Eşimin bu fotoğrafını ben çekmiştim. Ama biraz genişlettim. Bu el ona ait değil mesela. Başarının formülünü çözmek aşk ve başarı. Türkiye'nin Gauss'u. Benim eşim Gauss'u çok seviyor. Kendisi de Boğaziçi'nde yan dal matematik mezunu. Bu sayı başarının en önemli sebeplerinden birinin iyi eş seçimi olduğunu sürekli dile getiren Yıldırım ve eşiyle yapılan röportaj sonrası şekillenmiştir. Aşk nedir sorusuna cevap arıyoruz. Derginin ilk sayfasında yine benim çizdiğim bir resmimiz var. Bu şekilde aşık olan kişiler nasıl davranır konulu kısma tamamen anılarımızdan oluşan fotoğraflar ekledim. Şöyle birlikte izleyip en sevdiğimiz Kore dizisi olan Moon Lovers ekledim. Ortak büyüyen ilgi alanları. Birlikte izlenen K-dramalar. Kore dizi müzikleriyle ifade edilen sevgi. Eşimle böyle YouTube kanallarımızda izlediğimiz Kore dizilerinin müziklerini çevirip birbirimize hediye ediyorduk. Onları koydum. Burada bazı veda anları. <laughs> Ve ben bu dergide en çok bu kısımları seviyorum. Aşık olan kadının izleri, aşık olan erkeğin izleri bölümleri yaptım ve oralara çok saçma şeyler yazdım. Yani sadece bizim yaptığımız şeyleri aşık olan insan yapar tarzında böyle komedi halinde ekledim. Eğer kişi sürekli olarak Minecraft ve Stardew Valley gibi oyunları sizinle oynamak istiyorsa bu eğilim aşık olduğunun belirtisi olabilir. Bununla birlikte Stardew Valley oyununda sizinle sanal bir evlilik kurma düşüncesi yüzük edinme çabasıyla kendini gösterebilir. Ben Stardew Valley'de evlenebilelim diye hile yaparak yüzük edinmiştim. O yüzden bunu yazdım. Hatta buraya Stardew Valley'de evlendiğimiz anı koydum. Aşık olan erkeğin belirtileri arasında sevdiği kişiyle buz parmak yeme isteği öne çıkar. Kadıköy'de bir kere caddenin ortasında birlikte buz parmak alıp yemiştik, o yüzden bunu yazdım. Bir de böyle bir takvim yaptım. Arkadaki görsel eşimle bizim anime halimiz. Yine ben çizdim. Şu kısımda da Unmei no Hito ile alakalı bir hikaye yazıyor. Yani kaderindeki kişiyle alakalı bir hikaye. Şurada da eşimin bana çok önceden yazdığı bir mesajı koydum. Seni benden çok seven şey ne denir? Gelecekteki ben. Böyle Ocak, Şubat, Mart yaparak fotoğraflarımızı koydum. Şöyle. Bu filmi eşimle birlikte izlemiştik. Bu filmin müziği bir de bizim nikahımızda giriş müziği olarak çaldı. Böyle La La Land'li bir müzik kutusu almıştım. İkinci favori hediyem Legolar. Gerçekten çok güzel oldular. Çok seviyorum. Bu figür bence çok güzel bir hediyeydi. Çünkü One Piece'i izlemiş olan herkes bilir ki bu sahne çok önemlidir. Kısaca öneminden bahsedeyim. Luffy bir deniz canavarı tarafından yenecekken Shanks onu kurtarıyor ve kurtardığı zaman kolunu kaybediyor. Shanks şu görüşte birisi: ben dostum için bir kolumu heba ederim. Benim için önemli değil. Yani dostluk adına çok önemli bir sahne. Ve son olarak Harry Potter'lı sweatshirtlerimiz. Bunları ben bastırdım. Bizimle bağdaştırdım ve bunları bastırdım. Ve bu sweatshirtleri giydiğimiz gün eşim bana evlilik teklif etmişti. O yüzden ekstra değerli. En çok hangisini beğendiniz?